Kocasından boşanmak isteyen kadın boşanmak için üç kur, yani yaklaşık üç ay beklemeli mi, yoksa tek celsede boşanabilir mi? Boşanmayı talep eden kadınsa.
Boşanmayı talep eden kadın ise orada üç kur bekleme diye bir şart yoktur. Orada şey mesele şudur. Bir kadın talep ediyorsa araya hakemler girer. Nisa suresinin otuz beşinci ayetinde Allahü Teala fe in khiftum şikaka beynihima, kadınla erkeğin arasında ayrılacağından korkuyor, korkarsanız feb'athu hakemen min ehli ve hakemen min ehliha, bir tane er, erkeğin ailesinden bir tane kadının ailesinden bir hakem gönderin. Çünkü kadının kadına karşı baskı yapıyor, duygularını istismar ediyor olabilir erkek. Onunla ilgili çok sayıda ayetler var. O zaman in yurida ıslaha, ikisi de arayı düzeltmek isterse kadın da erkek de yuveffikullahu beynehuma, Allah aralarını muvaffak kılar. Ama öyle bir durum olmaz da kadın ayrılmak isterse o zaman Allahü Teala yine Bakara suresinin iki yüz yirmi dokuzuncu ayetinde bunu bize anlatıyor. Diyor ki fe in khiftum alla yuqima hududallah. Karı, karı koca Allah'ın koyduğu sınırda duramayacağından korkarsanız, bu kadının talebiyle olan, bağlantılı olan kısmını okumadım. E, sitemizde iftida ile ilgili, yani kadının boşanma hakkı ile ilgili yazıyı okursanız bütün e, ayrıntıları orada görürsünüz. E, فَلَا جُنَاهَ عَلَيْهِمَا ف۪ي مَفْتَدَتْ بِهِ. Kadının e, eşinden aldığı şeyin duruma göre aldığı mehrin ve yapılmış olan hediyelerin tamamını geri vermesi ya da bir kısmını vermesiyle canını ondan kurtarmasında herhangi bir günah yoktur ikisine de. Dolayısıyla kadın ayrıldığı zaman herhangi bir iddet bekleme diye bir şey söz konusu değil. Üç kur diye bir olay yok. Sadece oradaki e, şey e, işlemde araya hakemlerin girip iki tarafı da dinlemesi gerekiyor. Hakem de iki tarafın ailesinden, aileden olacak ki kadın içini çok rahat bir şekilde oraya anlatabilsin. E, o kadar. Yoksa boşama, yani kadın kendi kararını verdikten sonra iş bitmiştir. Ha, yeniden evlenme, siz, evlenmek için e, eşinden, e, yani eşiyle ilişkiye girmiş olması süresiyle, en son ilişki süresiyle e, bir hamilelik durumu var mı yok mu onun tespit edilmesi zamanına kadar, yani rahminin, rahminde herhangi bir çocuk olmadığı tespit edilirse ondan sonra evlenebilir. Yani süreyi beklemesi diye bir şey söz konusu değil.